Oğlum benim etraf komple dağıldı lan.
Altın.
Bunları düzelteyim. Gece olmuş oğlum.
Diyeceğim Bekir sen neredesin kanka?
Dışarıdayım. İsmimi görüyorsunuz ya.
Ne yapıyorsun?
Dışarıda geziyor.
Sen ne yapıyorsun? Oğlum biz oyuna farm yapmak <laughs> için mi girdik? Birazdan Bekir şey der. Hani ben orijinal Minecraft'tan denemek istiyorum deyip çıkacak zaten. Haksız mıyım? Tarihçi.
Kanka hepsi senin suçun.
Oğlum bu ağaç niye böyle duruyor? Havada ağaç duruyor.
Taşınız var mı? Taş verin bakayım.
Ne kadar istiyorsun?
At ya.
Beğendim. Bana ver.
Ha? Ne kadar istiyorsun oğlum?
Uuu, bayram bayram.
Ne kadar istiyorsunuz?
Ne yapıyorsun oğlum?
Al al oğlum onları. <laughs> Zombi niye yok kanka bu arada?
Crafting atsanıza ne?
İlk gün ya. Alakası yoktu.
Crafting yapsanıza.
Sen yapamıyor musun kardeş?
Oğlum al tamam yaptım.
Aa yemek. Yemek. Yemek var.
Enderman.
Oğlum zor modda niye yaratık çıkmadı lan?
Ace.
Uuu. Var var.
Enderman.
Seni mi vurdun sen kanka? Bu adam niye sinirlendi?
Yaratıklar.
Gözüne baktım.
O ne? Ah! Ah! Oğlum güldüm, ben ölüyordum amına koyayım.
İşte pro player'lar.
Kanka hepimiz Minecraft'ı biliyoruz sonuçta.
Biliyorsunuz oğlum tabii.
Ben koordinat verin.
Ben bir şey demedim.
Koordinat ver.
Ben kendime ev yaptım, bu gece burada yatacağım.
Kanka ben yemek falan hazırladım kendime.
Tarık gelmek ister misin?
Oğlum ben sizin isimlerinizi kaybettim.
Küçük bir adadayım.
Keyif yapıyorum.
Bu tarafa doğru geleceğini biliyorsundur ama değil mi?
Bir iskelet ateş etmezse şu an yaşayacağım.
Hayır. Gri iskelet mi?
Evet.
Ha, ben vallahi fırın yapacağım şimdi. Yemeği yapıp yiyeceğim. Açım. Açlıkla savaşıyorum. Burada eşyalarımızı falan düşürüyoruz değil mi ölünce?
Evet.
He.
Lan vurma vurma.
Düşünme yani.
Oğlum. <gasps> Benim eşyalarımı kim aldı?
Almadı.
Eşyalarım yok burada. Kardeşim beni de alırsan sevinirim.
<clears throat>
Kanka et iyiymiş ha.
Bir tane ver.
Oo komşu, ne yapıyorsun ya?
<laughs>
<laughs>
Efendim. O dünden kalma.
Yemekte ne var?
Pirzola. Salih taş var mı lan?
Burada ne kardeşim? Ben zombi eti yiyorum burada, adam pizza diyor.
6 tane var.
At bakayım biraz.
Al. Kanka bak bende çok değerli bir şey var şu an. Elimde.
Onu nereden buldun?
Enderman'den düştü. Çok değerli.
Kanka hemen
Derdi.
Bir de alsana.
kurulacağımız ne?
Al şunu otur.
<laughs> Otur. Otur.
Hemen
Suya attı oğlum.
buralara kurulalım diyorum. Şuralara bak, tam tam şuralara.
<laughs> Bir de ıslat onu.
Tam şuralara.
Tamam. Tamam.
Hüseyin ne diyorsun? Tam tam şuralara nasıl? Şaka yapmıyorum bu arada.
İstanbul'un bir yakasında.
Bronz bu, bakır buldum lan. Hüseyin şuralara kurulalım diyorum.
Bence de ya, buralar çok iyi ya. Denizin altında.
Şuraya götür bizi kanka kenara.
Kanka bir poz versenize.
Sonra sonra.
Poz verin. Allah rızası için. İkiniz de çok komiksiniz şu an.
Bir fotoğraf alalım. Bir fotoğraf alalım.
Lan yanlış yaptım.
Hadi lan hadi.
Heh.
Hadi lan hadi. Atla sen de, atla önüme. Üstüme atla.
Aldım.
Tutabilir misin üstümüzde peki Salih?
Yok yapamam onu.
Sen yap gel.
Bak ikiniz de bende nasıl göründüğünüzü göstereceğim şimdi.
Arkadaş sesi.
Oğlum burada zombiler falan var.
Ya.
Elinde kılıç var.
Ben niye suyun ortasına gidince?
Elmas kılıç var zombide.
Ya oğlum bizi kim alabilir? Oğlum demir kılıç var lan. Şaka maka.
Bakın resme.
Canım çok az. Çok vurdu.
Yok lan o kadar.
Tek atıyordu o
Oğlum sen de niye biz öyle gözüküyoruz lan?
Oğlum vurmayın lan birbirinize. Kanka hani siz TL launcher'sınız ya.
Onu ben tamam buralara kurulalım.
Oğlum bu ne?
Şş. Bak.
Bir tane zenci.
Bak şuraya al. Şuraya şöyle dümdüz al.
Oğlum bura çok iyi lan. Burası olur ha.
Düzeltelim şurayı. Aha.
Dur ya bir
Oh my god. Fucking
koyuyorum hemen. Tamam yeterli.
fuck. Herkes kendi bir ev yapsın abi.
Ben yaparsam güzel yaparım ha. Öyle kuru kuru olmaz.
Nasıl yapacağız? Ayrı ayrı evler mi yapacağız yoksa?
En başta bir tane ev yapsak yeter.
Bir düzlesek mi ama ya?
Düzleyelim zaten. Düzleyelim dedik ya. Dedim ya.
Tümör ev.
<laughs> Kanser.
<laughs>
O kadar alttan almana gerek yoktu kanka.
Topraktan yapak.
O kadar alttan almana gerek yoktu. Şunu alsan yeter sadece.
Ben burayı düzleyecektim aslında ya.
Komple mi düzleyeceksin?
Abi yani düzleyelim ya. Ben kürek yaptım, ben düzleyeceğim.
Dümdüz olsun ya.
Bak Hüseyin'in seviyesi çok iyi şu an.
Oğlum oha çok aşağıda o zaman oğlum. Biraz yukarıda dursun ya.
Ben 3 kişiyiz kazarız ya.
Ben kazmam.
Hadi hadi hadi.
Herkes taş kürek yapsın.
Ben etrafı keşfe çıkıyorum.
Taş lazım lan. Tam köy bulursan haber ver.
Oranın koordinatlarını alsanıza.
Biz buradayız söylersen. Bir de koordinat istiyorsan bak. Attım şeye.
Köy var lan yanımızda. Ana! Çok iyi lan, köy var.
Oğlum köye beraber gideriz lan. Gel oğlum buraya.
Hayır.
Bekir.
Yağma.
Çalış lan.
Yağma. Koyun. Yağma.
Jesus bıraktı buraya.
Çalışın kopaklar. Size yemek getiriyorum.
Aa kırıldı.
Size yemek getiriyorum. Bakayım buralarda ne var.
Yatak yapmak için gerekli yün
Abi envanterindeki çamurları ne yapacağım peki, toprakları?
çamurları mı?
Biriktirelim oğlum.
Onları lazım olur ya.
Blok lazım oluyor.
Bir şey yapma.
Nether'a gideriz.
Yaramıyor ki oğlum.
Deres.
Nether'a gideriz.
Nereye gideriz?
Ha, o da Nether'a.
Oğlum Nether'a çamurla mı gidiliyor?
Hani uzak mesafelere ulaşmak için blok lazım oluyor ya.
Ya oğlum şimdilik bir chest at. Sandık at. Ben nereye koydum?
Hadi bak ne yapalım biliyor musun? Benim gemiye bir sandık koyalım. Çamur toprakları içine koyalım. Denize salalım gitsin.
Olur. Salma, yanımızda dursun.
<coughs>
Demir golemi almıyorum. Dursun burada şimdilik. Siz de almayın.
Demir golemi çoğaltabilir miyiz acaba? Farmlayabilir miyiz?
Bakarız ona şu an. İhtiyacım daha yeni, bismillah be. Adam direkt demir goleme çökecek. Oğlum yağma yapmıyoruz. Ben şu an her yeri yağmaladım.
<laughs>
Eşeğe eğersiz binilmiyordu değil mi ya?
CZN bırak ya.
Salih.
Ev alır.
Salih bu tarafa bak Salih. Salih bu tarafa bak.
Hani eğer bulu... Tamam 3 tane yatak aldım, getiriyorum oraya.
İyi güzel güzel.
3 tane yatak aldım, getiriyorum.
Benim yünüm var bu arada. Ben kendi yatağımı kendim de yaparım. Herhalde.
Yok yapmana
Bir yün yetiyor değil mi yatak için?
3.
gerek yok oğlum.
Muydu iki miydi?
3 3.
La gerek yok, getiriyorum işte.
Ha. Var var, gerek var.
Ne san...
Renklendiririz.
Pembe olsun benimki.
Tamam pembe renk bulun. Lan kırıldı ya. Küçük kız.
Lan. Niye böyle kastı bir?
Peki. Hayır, ne yapıyorsun kanka sen?
Kanka o boşlukları topraklarla doldursana.
Ben senin tepeni kazıyım.
Taşları kazıyorum ya. Bunlar zor kazılıyor ya.
Kanka o kadar niye indiniz aşağı?
<laughs> Oğlum
Ya belirli bir seviyede taş
Gel gel
dondonluk yaparız.
var.
gel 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 gel.
Dondonluk yaparız.
Gel gel. Al bunu. Hanginiz almalı?
Oo.
Salih gel al.
Ver bakayım. Oy.
Oğlum bir daha kırıldı ya kürek.
Al bak buraya. Allah belasını ver. Sandık attım.
Bak Salih şurada da var kanka taş yerin altında.
Kazacağım.
Oğlum burada demir memir de vardı lan belki altında. Çıkar mı çıkar.
Gel gel gel. Ben bu beyaz yatağa tıkladım. Diğerlerine tıklayın hadi. Beyaz yatağa tıkladım ben. Buraya birazcık da odun bıraktım. Odun sömürmeye gidiyorum.
Çık çık.
Yataklara tıklayın ha.
Tıklayalım mı?
Evet.
Hangisine tıklayayım? En sağdaki benim.
Ha ben beyaza tıkladım. Sarılara tıklayın.
Ben ortaya aldım.
Oğlum kocaman bir adayı yok ettik lan resmen.
Sağ tarafı düzleyecek miyiz?
Sağ taraf neresi?
Şu taraf işte.
Buraya mı diyorsun?
Aynen.
Derim ya. Peki sen de düşün lan. Evi nasıl yapacağımızı düşün.
Malzeme topluyorum oğlum.
Tahta mahta var bende.
Odun topladım bayağı bir.
Var herhalde.
O ne lan, gözümün
Oğlum basit
Ne de var.
önünde karaya çıktı.
bir ev bulun.
Mor ev. Oğlum kim buraya crafting bıraktı? Desene lan.
Bizimki.
Bizimki.
Heh. Öpmeye mi başladık Salih seninki?
<laughs>
<laughs> İbneye bak ya.
<laughs> Here and now, you're coming up to me, fire lighting up the sky. Feel the ground shaking underneath, trying to take me alive. Get ready for the fallout. Can't stop me now. I got no rival. I'ma find my way through the blood and pain, game of survival. Any time or place, watch 'em run away. I got no. I'll be standing on my own. Never gonna take my throne. I got no rival. Watch 'em run away. I got no, no, no. I got no, no, no rival. Tell me now, what you gonna do? We can do this face to face. The reckoning is coming real soon. Doesn't matter what you say. Try to tell you this is my moment. Can't take mine 'cause I own it. Don't you know that I'm locked and unloaded? You're out of focus. Get ready for the fallout. Can't stop me now. I got no rival. I'ma find my way through the blood and pain, game of survival. Any time or place, watch 'em run away. I got no. I'll be standing on my own. Never gonna take my throne. I got no rival. Watch 'em run away. I got no, no, no. I got no, no, no rival.
Kanka koordinat var.
Koordinat mı vereyim?
Vereceksin mi? F3. X, Y, Z.
Evet, hangisinin şu anda koordinat olduğunu hatırlayamıyorum.
X, Y, Z.
Ne?
X, Y, Z.
Z. Ne? X, Y, Z.
X, Y, Z.
Tamam. Eksi 72.343 slash 68.00.
Oğlum noktadan sonra sağını okuma. Noktaları okuma. Noktadan sonrasını.
Tamam. Eksi 72 slash 68 slash 100.
Tamam.
71 68 100. Geldin mi?
Atlıyorum bir an. Ne yaptın sen? Ne yaptın oğlum sen orada?
Neredesin sen?
Kanka bak ne yapacağım biliyor musun? Öncelikle şunu bir temizle.
Ha baksana bak, altındakine bak, altındakine bak.
Bak tamam. İzle beni. Lan bana niye vuruyorsun? Ha ben dokunmamıştım.
Bir şey söyleyeceğim, sen niye full set geldin kanka?
Niye gelmeyeyim?
Ay pezo.
Gel gel.
Tamam, orası benim evim. Kanka, evim.
Evin bu mu kanka? Allah seni ne etmesin ya.
Bak birini gördüm ya direkt. Direkt böyle böyle yapıp yukarı çıkacağım, anladın mı? Şey yapalım. Evleri yapalım da şu üstündeki şeyleri bırakacağım. Toprakları.
Al koy. Koy koy eşyalarını.
Alamıyorum.
Kaç stack var oğlum? Bir şöyle gidelim.
Malzeme lazım ki ben evi yapabileyim.
Ne lazım?
Bir tutorial bakacağım önce.
Hayır.
Aynen. Tutorial. Adamız güvende. Dış güçlere karşı güvendeyiz.
Oh rahatladım.
Kabak getiriyorum. Kabak kafalılar.
Tarık kötü mü oldu lan? Oğlum bak işte köy gibi yapalım ya. Bak. Orası fırın. Orası
Ne yaptı acaba?
E
hep şey, tarlanın deposu.
Çok merak ettim.
<laughs> Burası gözcü kulesi. Ananı satayım bunlar ne? Oha!
ya ben başlarım ama ya.
Oha! Oha lan oğlum. <laughs>
Dur onlar sabah olunca yanacak gel. Bir.
Hangi ada lan şu an? Tam bu ada. Böyle gördüm. Oğlum yukarıda Phantom'lar var lan.
Ne?
Phantom'lar var, Phantom. Phantom. Oğlum o.
Değil mi? Öldü vurdum birazcık.
Kanka yatalım, Phantom'lar gitsin de.
Hadi yatalım hadi hadi yatalım. Yatmamız lazımmış. Hadi yat hadi hadi yat. Aa beni kaldırdı yatağımdan yat. Lan yat lan yat.
Kafamda da dolaşıyor.
Yatsana Bekir yat Bekir.